Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun'ın 5. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. 2000 aboneye çok az kaldı. Bu yüzden destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bunları söylediğimize göre artık videomuza geçebiliriz. Yine bir parkur videosu, dediğim gibi Tower of Fun çekeceğim arkadaşlar. Bu arada sizlere söylediğim gibi hani altın sarılı kemerli bir şeyler alacağım dedim ya. Arkadaşlar onlar herhalde promo kodluydu. Promo kod mudur nedir artık, öyle bir şey vardı hani eskiden, o bir tane kodla alıyordunuz. Hala o var mı Roblox'ta? O varsa onunla alınıyordur diye düşünüyorum. Çünkü o alınmıyor şu an arkadaşlar. Yani ben baktım bu var ya arkadaşlar, satın şey alma şeysi. Ona basamıyorsunuz hiçbir şekilde. Yani tıklasanız da kabul etmiyor oyun bunu. Niçin kabul etmiyor bilmiyorum. Kodlu falan mı bilmiyorum. Kodunu falan da yazın ya. Ben giymek istiyorum, bakmak istiyorum yani. Yani alacaktım, bulamadım. Sonra arkadaşlarımın kıyafetleri kısmına girdim. Oradan almayı denedim. Oradan da alamadım. Hiçbir şekilde olmuyor yani. Çünkü bazı arkadaşlarımın üstünde var o promo kodluyuz. Promo kodlum artık ne koduysa artık onu ben de bilmiyorum. O kodu olan bir şey işte. Roblox'ta öyle bir şey vardı da. Onu giydirmedim, ben de böyle oldum. Bir de bu saçı alabiliyorsunuz. Bu saç bedava. Bir de şu şapka, bu da bedava. <laughs> Bunları alabiliyorsunuz. Ben karakterimi böyle yaptım. Ben beğendim yani. Siz beğendiyseniz yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sizin beğenip beğenmenize göre şey yapıyorum. Giydiriyorum. Beğenmezseniz en eski karakterime değil, mor saçlı, lila rengi olan saçlı olan karakterime dönüştüreceğim. Yani beğenip beğenmemenize kalıyor bu şey sizin. O yüzden. Bakalım, buradaki parkuru bir türlü geçemedim. Az önceden beri burada ölüp ölüp duruyorum. Tabii yeni öldüm aslında ama neyse. Neyse bakalım. Şuradan çıkabiliyorsun sonra böyle böyle. Bu parkuru ben çok böyle hiç sevmiyorum. Şöyle şöyle yapıyorsunuz ya. Anca bu yani. Parkurda pek bir farklı bir şey yok. Yani. O yüzden pek de güzel bir parkur değil bu. Parkur derken bu gri parkur. Diğerleri güzel tabi. Tower of Fun'ın tek beğenmediğim parkuru bu. Diğerleri güzel bence. Tower of Fun'da mesela şöyle sarı parkurlar böyle renkleri falan böyle çok güzel oluyor. Hoşuma gidiyor böyle parkur, renkli parkurlar. İşte siyah, beyaz, gri, koyu mordu şöyle de çok hoşuma gitmiyor. Böyle açık renkteki parkurlar daha güzel bence. Şöyle gidelim.
Ay ölme ölme sakın ha sakın diyecektim ki. Bu da bu arada az önce bağırdığım için kulaklıklılar herhalde <laughs> gebermiştir. O derecede bağırdım çünkü vaa diye bağırdım. Öyle yani arkadaşlar. Oradan zıplayamıyorduk. Arkadaşlar ben bu parkuru geçemeyeceğim herhalde. Bu parkurun da bir anlamı gelmedi. Aa, oraya neyim de yok ki. Kolum elim falan mı neyim? <laughs> Kolum elim bir sürü şey sayıyorum. <laughs> Yapacağım. Bakın burada zıplıyor. Orada zıplayınca da olmuyormuş. Bakın bir parkuru geçemediysem hemen terlemeye başlıyorum. Bende böyle bir huy var. Heh, böyle geçiyormuşuz. Tamam şimdi bir terledim de bir rahatlamam lazım. O yüzden geçer birazdan. Yani şimdi normal parkurlar. Wow! Sakin olmalıyım arkadaşlar. Bu videoyu bitirmeye çalışacağız. Parkuru bitirip. Ben bir parkuru yarım saatte bitiriyorsam zaten video bir tane parkur bitirişimse bitecek oluyor. Bitmiş oluyor. Arkadaşlar ben bu sabah video çekmeden önce Tower of Hell'e girdim. Tower of Hell'de Pro bölümdeydim. Pro bölümde böyle oynamak istedim. Çünkü Noob'da da biraz az parkur olduğu için hemen bitiyor 2 dakikada. O yüzden istemedim onu. Pro Towers'a geçtim. Biliyorsunuz ki Pro Towers'ta daha fazla parkur oluyor ya. Oraya geçtim. Orada şöyle bakın, mouse'a bakın. Şöyle bir yerdeydim, tamam mı? Bak o parkur ama cidden bayağı zordu. O yüzden yeşil hani var ya, böyle dönüyor. Lazerli gene. Dönüyor. Siz o şey ondan üstü o dönüyor. Siz de düz bir tane çubukta yürüyorsunuz. Biraz kalın. Lazerin kendisi de aynı kalınlıkta şeyi işte anlatamıyorum oralarını falan işte. Öyle. Sonra ben o parkurda öldüm işte. Pro Tower'da o vardı. Onun yüzünden öldüm o parkur yüzünden işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı parkurlar zorluyor insanları. Ama bazı insanlar nasıl geçiyor ben de onu bilmiyorum işte. Nasıl geçiyorlar cidden? Hani ben geçme yolunu bulamıyorum onu. Nasıl geçebiliriz? Bir koruma gibi bir şey alsak mı diyeceğim de. 2 dakika kalmış zaten. 2 dakika boşa gitmesi. Ay, param boşa gitmesin. 2 dakika niye boşa gidiyor? <laughs> Zaten şu an ben zamanımı konuşarak harcıyorum. Zamanım da boşa gidiyor. Parkur geçmiyorum bile ya. O derecede değil. Ay hadi bakalım. Ya ama bak 2 dakika kaldı zaten. Hadi şu parkuru bitirelim artık arkadaşlar.
350 lira var la burada. Bakalım ne alabiliyoruz. 20 coin ise şöyle pink diye bir şey. O pembe değil kardeşim, söyleyeyim yani şimdiden. Bunu istiyorum. Alın. Bunu istiyorum, alın. Bu ne? Çok kötü. Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Çok kötüymüş. Biraz kötü ama. <laughs> Ama birazcık. <laughs> Aa, 40 liram boşa gitti arkadaşlar. Acayip kötüymüş bu ya. Ben beğenmedim. Kötü olduğunu da direkt söylüyorum. Oyun üzülecek şimdi arkadaşlar. Ah, burayı geçeceğim. Arkadaşlar burayı büyük bir güç ile geçeceğiz. Kötü, arkamda kötü olan bir şeyle birlikte. Hemen büyük bir başarı elde edeceğiz bunu diyecek. Yarım saatten beri çünkü buradayız. Herhalde bitiyor. Bakın şu renkte olan parkurlar çok kötü oluyor bence. Yeşil falan güzel oluyor. Bakın birinci o girl oldu. Ben de ikinci olmak istiyorum. <laughs> Hadi bakalım ikinci de biz mi oluyoruz? Bakacağız ona. Herhalde biz oluyoruz ya. Baksana. <laughs> Yanımda bir tane kız vardı. Şimdi bir kız da yeşilde yanıma gelmeden hemen diğer bir parkura geçmeye çalışacağım. İnşallah geçerim arkadaşlar. Dua edin. <laughs> Evet. O gelene kadar ben diğer bir parkurumuza geldim. Diğer bir. Ya da ben şu arkamdaki şeyi çıkaracağım arkadaşlar. Gerçekten kötüymüş. Equip diyelim. Ben çıkarttım. Şimdi pembe olanı aldık. Pembe olan da kötü ki. <laughs> Pembe olanı da kullanmak istemiyorum. Own it. Gibi diyoruz ve çıkarıyoruz hepsini. Bakın böyle daha güzeliz bence, değil mi? Az önce zaten bayağı arkam karakter donmaya başladı onu şey taktıktan sonra. Time's up dedi. Hayır ya. Ama neyse birazcık da olsa yukarı çıkmıştık. Ne de olsa 8 dakika veriyorlar oyunda bize. Videoda tam 8 dakika şu an arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Bakarsınız dakika videoyu durdurup. Bir de videoyu durdurup 2 dakika abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir de istediğiniz Tower of Hell'e benzeyen oyunların adını yazarsanız sevinirim. Onları da çekerim sizlere arkadaşlar. Yazın yani istediğiniz oyun adını. Tower of Hell'e benzesin ama ben Tower of Hell'e benzeyen onların videolarını çekmeyi bayağı seviyorum. Bir de eskiden böyle 36 aboneyken mi ne şey videosu çekmiştim bir tane, hatırladınız mı? Neydi adı? Unuttum.
Kulüp Roblox diye bir oyun var ya Roblox'ta. Kulüp Roblox koymuş adı da çok güzel. Bir de oyun iki tane bebek alabiliyorsunuz artık o oyunda. Bu oyunla yumurta şeyi gelmişti. Yumurta açma böyle tavsiye. Nereden alıyorduk hani o yumurtaları mesela? Okula gidiyoruz mesela, okulun kantininden yumurta şeklinde bir yumurta alıyorduk. Yağlı yumurta şeklinde bir normal <laughs> yumurta. Ay benim yandı önümde arkadaşlar. Burada nereye gideceğiz ve bu yerdeki şey çok... Bu yerdeki şey çok donmaya başladı. Diyeyim yani. Biz her an burada ölebiliriz. Ha yok, o kız yüzünden donuyormuş bizimki. Kız donuyormuş, ben donuyordum sandım. Ben donuyorum sandım <laughs> diyorum. Ben. Nereye geçeceğiz? Evet, herhalde oradaki şeyi atlayacağız ve bu parkurda sonlandırmış bulunacağız. Evet arkadaşlar, hele şükür doğru düzgün konuştum. Dım dım dım. Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir parkur? Direkt buradan gideceğim ben ya. Orayla uğraşmak istemiyorum. Lazerli yer. Aynen böyle daha iyi. Ben Selena'daki Nazlı değilim. <laughs> Hani bir tane bölümde lazerli şeylerin arkasından bir tane taş alıyordu. O oyunda iyiymiş diyordu ablaları da. Ben öyle değilim arkadaşlar. Nazlı gibi değilim ben. <laughs> Al işte ben yine öldüm. Evet hadi bakalım. Bu parkuru umarım geçeriz arkadaşlar. Bu sefer yine o kız birinci olacak. Ben de ikinci olamayacağım. Çünkü o zamana kadar az dakika kalacak ve her zamanki gibi olacak. Şu an 6 dakika var mesela. 2 dakika geçmiş bile <laughs> yani. Aa, Popit'e çok benziyor bu. Popit olsaymış keşke, ortasındaki lazere basardık böyle pıt diye ses çıkarsa keşke. Bu da çok güzel olurdu. Değil mi arkadaşlar? Ve insan öyle şeyler istiyor arada böyle parkurlarda görünce. Tabii benim dışımda isteyen var mı bilmiyorum. Al işte burada yine öldüm ben. Yukarı çıkalım bakalım. Buradan aşağı atlıyoruz. Evet, mikrofonu biraz yaklaşmamız gerekiyor. Evet, mikrofonu çok yaklaşmayalım. Kulağınızı acıtmak istemem arkadaşlar. Benim Rüzgar diye bir kuzenim var. Öyle bir bağırıyordu ki kulağımı temizliyordu <laughs> arkadaşlar. Çok iyi bağırıyor. Kulağımı temizliyordu vallahi. O kadar iyi bağırıyor ki. Acayip güzel bağırıyor. Anlatamam size. <laughs> Neyse hadi bakalım çıkalım yukarı. Evet. Aa, bu girl. Buradan nasıl geçeceğiz? Efekt falan filan yazıyor. Burada da biz bunu nasıl geçeceğiz? Tek sıkıntı o. Game passes.
İstemiyorum. Buradan nasıl gideceğiz? Buradan gidiş yolu yok ki. Yok. Buradan gidiş yolu yok. Var var. Var arkadaşlar, var var. Bakın şimdi göstereceğim. Şöyle geçelim buradan, böyle atlayalım. Bakın şimdi göstereceğim. Var buradan gidiş. Acaba nasıl buldum girl diyeceksiniz. Tabi diyeceksiniz. <laughs> Ben de bilmiyorum ki nasıl bir şey yapıyorum. Olmuyormuş zaten. Heh, koruma aldı arkadaşımız. Aferin. İyi akıl etti de nereden alınıyor? Hani ben de düşündüm de bir an. Nerede olduğunu <laughs> bilmiyordum. Baktım aradım, hiçbir yerde yoktu. Olsa ben de alacağım. Neyse. Biz burada çıkamıyoruz daha yukarı arkadaşlar. Bir de bu parkuru bitirmeyi planlıyorum. Of, tam yanımda bir kız var ve ben onu geçeceğim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. <laughs> Kızın başında saçı yok. O şu saçı olmayan kız, şu siyah saçlı saçı olmayan kız beni yakalamaya çalışıyor. Aha, yine winners oldu. Bir ben winners olamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.